Evet, bu arada Tarık Solak Tua'ya uyan diye buradan taktikler veriyor. Ve bu arada kaydı, ayağa kaydı Tua'nın. Bir de solu var Mustafa'nın.
Mustafa'nın kazanmasını istiyorum.
Mustafa.
Fakat Tua'nın da maç yapmasını istiyorum ki daha zevkli olsun. Tua şu anda hakikaten uyuyor burada.
Tabii
Mustafa çok çok başarılı maç çıkarıyor. Tua Türk olsaydı gidip yanına ona uyan derdim. Fakat Türk olmadığı için bunu diyemiyorum. Mustafa'ya bravo diyorum ve devam diyorum.
sevgili seyirciler, bakınız işte Mustafa'nın harika dövüşü var. Çok güzel, nefis bir sağ aparkatı aşağıdan çıkartıyor. Ve Tua sarılıyor. Sarılmak yine devam ediyor. Kickboxta ne uzun aşk bu böyle, anlaşılır gibi değil. Ve bu arada yerde güreş sahneleri. Çok güzel yine bir aparkat Mustafa tutturamıyor ama harika. Bu arada Tua'nın solunu boşa alıyor Mustafa. Döndükten sonra Tua yere iniyor. Şu anda Tua rounda hazır. Fena darbeler aldı. Gerçekten kötü darbeler aldı Mustafa. Beklenenin çok daha fazlasını verdi. Yani güreşten kickboksa dönmüş ve bugüne kadar 3 tane kickbox yapmış bir sporcu. İşte tabii üniversiteli olmanın da rolü var. Kafayı çalıştırıyor. Spor akademisinde başarılar diliyoruz Mustafa'ya. Hadi bakalım Mustafa. Artık bu işi bitir diyoruz. Özellikle o sağ aparkatların gayet güzel Mustafa. Hamit'ciğim fazla tutarsan ortada yumruğu sen yiyeceksin. Evet sevgili seyirciler. Şanslar diliyoruz Mustafa'ya. Gong'la birlikte mücadele başlıyor. Tua şöyle bir iki push kick yapmak istedi. Çok güzel. Bravo Mustafa. Hep sağ aparkatlar. Ardından bu da geliyor. <laughs> Mustafa yine kaldırıp yere indirdi.
Sokak dövüşçü, güreşçi, kickboxçu buna.
Ama burnunu kırdı ama aparkatlarla.
Mustafa! Mustafa! <laughs> Halkın kahramanı, halkın şampiyonu diyeceğiz ona.
Sokak dövüşçüsü değil. Değil, güreşçi. Güreş, güreş. Unutuyor kendini. Unutuyor ve bu arada burnunu kırdı Tua'nın. Evet, şimdi Mustafa biraz önce çok güzel aparkatlar vurdu. Ağır çekimde bunları göreceğiz. Şimdi Tua vuruyor. Hamit arada.
Evet.
Haydi Mustafa artık indirici darbeyi vur. Ve bu maçı al. Dövüş diyor Hamit. Bir sol geliyor. Aşağıdan bir sol arkası bir sağ vuruyor. Ve şimdi Tua Mustafa'nın üstünde. Mustafa hemen ayağa kalktı. Tua ilk yumruğunu çıkarttı. İlk sağını çıkarttı. Ve Mustafa'ya karşı bir aparkat çıkartıyor. Şimdi sağ aparkattan Mustafa'dan yine sarılmalar var. Ve yine düşmeler var.
Alacak mıyız?
Şimdi Hamit
Durduruyoruz. Maçı durduruyoruz.
Mustafa yerdeyken rakibine vurduğu için
Diskalifiye. Diskalifiye. Bu kickbox maçı olmaz bu kadar. Evet. Kalkıyoruz.
evet, diskalifiye var.
Maçta galip yok. İkisini de diskalifiye ediyoruz abi. Evet. Disqualification. Both corners.
En doğru karar bu.
İki tarafa da disqualification.
En doğru karar bu. Mustafa çok iyi götürüyordu. Lüzumsuz iş yaptı. Güreşe döndü. Güreşe döndüğü için de ikisi de diskalifiye oldu.